Arkadaşlar merhaba, ben Göktuğ. Uzun zaman boyunca hiç video çekmemiştim. Ee, ve gerçekten özledim. Uzun bir süreç boyunca yoktum çünkü video çekmeye üşendim. Evet. Ve ben burada e, aşamalı seviyesinde burada işte gizemli oldum. Gizemli işte diyemiyorum da gizemli oldum ve gizemli olduğum için de e, benim on bir seviyede iki karakteri daha ihtiyacım varmış. Şuradan ya hiper şarj olması gerekmiyor. İşte Kit, Draco, işte bunların hiper şarjı yok bende. Ki zaten oyunda yok. Şurada karakter zaten beleş vermiş. Ama ben gizemli de oynamayı gerçekten çok isterim ve süreçte de efsaneviye, ustalara ve proya ulaşmayı çok istiyorum arkadaşlar. Neyse, gene Finx'i açmıştım. Finx'i yükselttim. Gönderdik abla.
Yeah!
Da bu arada e, bazılarınız ya aşamalı da hiç kostüm çıkmıyor, ben aşamalı oynamam diyeniz varsa bakın arkadaşlar, e, aşamalı ilk çıktığından beri çıkardığım kostümleri sıra, sıralayayım size. Bazılarını kendim aldım. Bazıları ise çıktı ama çoğunluğu çıktı yani. Mesela Ay kaz çıkanları söylüyorum arkadaşlar.
Dodge and destroy.
Ay Kazıcı Mo, Ay Laneti Penny, Ejderha Bel, Hanedan Mike, Harp Melody, Jaguar Totem Max, Yapımcı Buzz, Çarpışmaya Hazır Daryl, Uyuşoy Nita ve
Come on, let's go, gang.
Make like a tree and leaf.
Şekerleme Rosa. Ha bir de piyano sesi var. Ve arkadaşlar benim e, iki tane aldım. E, aldıklarım ise Arıza ile Lobli ve Müfettiş Colette. Şekilde arkadaşlar.
Still friends.
Yıldız Poco'yu maalesef çıkaramadım. Ben de ona üzüldüm zaten.
Oh, did you burn yourself?
Zaten oyunun en iyi kostümleri aşamalı kostümleridir. Çünkü hepsi destansı ve efektleri güzel, böyle işte profil simgeleri, rozetleri falan.
Bayağı güzel ve iyi kostümler. O yüzden benim oyunda en sevdiğim kostüm türü aşamalı kostümleri arkadaşlar. Burada gene karanlık kumlar sezonu var.
Step up or step out.
Kraliçe Juju'yla rafsız iki kostümlerini çıkaracağım.
Romeo uniform Foxtrot Foxtrot.
Ama tabi e, iki bin yedi yüz elli mücevhere bana.
Doll maker, soul taker. My needle is on point.
Burada Astral Colt var. Yani arkadaşlar bu arada siz de şu yerden şey tahmin yapın. Maç tahminleri. Buna göre e, mesela tahmin yapıyorsunuz, size puan veriyor. Puan verince de işte size Propes D P S veriyor. P P D P T. İşte sonra da aşamalı da böyle ilerliyorsunuz, kostümler veriyor.
Watch out, here I come.
Aşamalı kasmayı çok istiyorum vallahi ya. Neyse, e, Propes'in bitmesine dört ay kalmış. Ve e, işte aşamalı sezonun bitmesine de otuz yedi gün kalmış.
So awesome.
Bu arada bu süreç içerisinde ben bu şeyi de çıkardım. İşte tabii gizemliye geçtiğim için otomatik şey verdi bana. Normalde ben e, şunu kullanıyordum. Elmas iki bin yirmi dört. Ama gizemli iki bin yirmi dört olsaydı gizemli iki bin yirmi dördü kullanırdım. Maalesef o kadar kasamadım eski sistem kötü olduğundan dolayı. Yapamadım arkadaşlar. Arkadaşlar gene pop melodiyi çıkarmıştım.
Mic check.
Bir de harp melodi var.
Chi Chi Yo Yo, stand by. Ugh, did someone here unfollow me?
Onun dışında başka bir şey yok. Evet. Bir de bizim kulüp var. Buradan. Hmm.
Bir de Kit'i bin kupa yaptım. bin kupa. bin kupa kit arkadaşlar.
Thrilled to be here. Really.
Ve ben de artık kitle bir daha oynamam. Oynamam, diğer karakterleri bin kupa yapmaya ve onları da
Sneaky time.
Sandstorm!
ilerletmeye çalışacağım. Ve bu sayede e, şimdi şöyle yapmayı düşünüyorum. Eğitim alanlarında bol bol alıştırma yapıp ki kaybedersem işte şey yapmayayım diye, kaybedersem e, kupam düşmez ve böyle kaybede kaybede hatalarımı öğrenerek işte şey yaparım. Kendimi geliştiririm. Mesela şuradaki prolar seviyesine yükselir, yükselirim. Bu şekilde de daha iyi oynarım ve Brawl Stars'ta artık o pro kişilerden olurum. E-sporcular var ya. İşte benim hayalim bu arkadaşlar. Yani bir e-sporcu olmak yani. Neyse, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalda başka videolarım da var. Onları da seyredebilirsiniz.
Stand back. Trained professional here. Certified lifesaver. I hate critics. Diving dynamite.
İşte kanalda başka videolarım da var arkadaşlar.
Clear the drop zone.
Onları da seyredebilirsiniz. Sesim biraz kötü çıkmış olabilir.
Sashimi style. Zero gravity, zero mercy.
Çünkü az bir şey, az meğer hastayım arkadaşlar. O yüzden
Textbook takedown.
işte sizin desteğinize çok ihtiyacım var bu abone konusunda. Çünkü kanalı tekrar eski günlerine getirmemiz gerekiyor. Ve bu da sizin elinizde arkadaşlar. Ben de diğer YouTuber'lar gibi oldum kaldım iyice abone dilenmeyi. Neyse arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.